Herkese merhaba. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den ben Mehmet Arın. Sizlere bugün Takasbank hakkındaki detayları anlatacağım. Takasbank, borsalar bünyesindeki piyasalarda gerçekleşen pay, borçlanma araçları, yurt dışı sermaye piyasası işlemler, türev araçlar ve kıymetli madenler ile ilgili işlemlerin nakit ve menkul kıymetlerin takasını gerçekleştiren bir kurumdur. Takasbank işlemlerinizin gerçekleştirilmesi özellikle Forex tarafında T+1 olarak yapılmaktadır. Takasbank'ın sağladığı en önemli avantajlardan birisi de etkin bir merkezi teminat ve risk yönetim sistemi geliştirmiş olmasıdır. Teminat yönetimi hususunda yatırımcıların kötü sürprizlerle karşılaşmaması adına piyasada alıcı ve satıcı arasındaki kurum olarak yer almaktadır. Takasbank tezgah üstü piyasalarda yatırımcıların alım satıma konu olan değerini teslim ve ödemesine dair riski minimum düzeye indirmektedir ve yatırımcıların alım satım işlemlerinde garantör niteliğindedir. Bu da takas yükümlülüklerinin güvenli bir şekilde ödenmesine olanak sağlamaktadır. Takasbank uygulamasına bağlı olarak Türkiye'deki Forex hesabı olan bir yatırımcı hesabında bulunan bakiyenin tamamını ve yapmış olduğu işlemleri Takasbank'a girerek gerçekleştirmektedir. Bunun için de önemli olan iki şey var. Birincisi, Takasbank'tan alacağınız şifreyle bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz ama en kolay yöntem ise herkesin şu anda kullanmış olduğu e-Devlet şifresi sayesinde de Takasbank'a girerek bir gün sonra bir önceki güne ait olan işlemlerinizi rahatlıkla görebilirsiniz. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler herkese iyi yatırımlar diler.